Hepinize merhabalar, ben Toca Lena. Bugün sizlerle beraber dışarıda tek başına ve kız başına kalıyoruz. Sizin için gece saat 1, 1.30 falan, saate hiç bakmadım, hatırlamıyorum da. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Yanımda şu şekilde Lucy ile alakalı Lucas uyuyor. Leyslerim, onu pek uyandırmak istemiyorum. O yüzden hızlıca videomuza başlayalım. Şimdi üstüme kalın bir şeyler giyeceğim. Özellikle gece olduğu için daha da kalın bir şeyler giymem gerekecek. Bu şekilde bunu giymeyi düşünüyorum Leyslerim. O zaman hemen giyelim. Evet Leyslerim, size hemen Lucy'yi göstermek istiyorum ve odasını da göstermek istiyorum. Hızlı bir şekilde gösterelim. Evet Leyslerim, Lucy'nin odası bu şekilde ve burada da Lucy uyuyor Leyslerim. Çok tatlı. İyi geceler. O zaman artık dışarı çıkalım Leyslerim. İlk önce bir markete uğramak istiyorum. Büfeye yani. O şekilde hemen o zaman geçelim artık, Allah Allah. Olduğu için markete gidemedim. O yüzden şu şekilde büfeye geldik. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Şu şekilde poşet alalım Leyslerim. Hocam bu kahveler beleş mi acaba? Beleş değil ama makineye bir kuruş atmanız gerekiyor. Oha, çok güzel bir şeymiş. Deneriz Leyslerim. Şu şekilde çilekli meyve suyu falan var. Ben meyve suyu almak istiyorum hemen. Başka ne alabiliriz? Hiçbir fikrim yok. Bir de atıştırmalık bir şeyler alalım. Cips alabiliriz. <laughs> Bu kadar yeterli. Bence. Evet, hoş geldiniz tekrardan. Ya, hoş geldiniz, biz gidiyoruz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hemen bakıyorum. 65 TL 95 kuruş. Kuruşu da var Allah'ım. <laughs> Kart olacak. Tamamdır. Hemen şuraya lütfen. Evet, ödedim. Tamamdır. Alabilirsiniz. Teşekkürler. Evet Leyslerim, geldim bu şekilde. Şu banka oturmayı planlıyorum da. Burası şu balonu biraz şuraya alırsak. Bu kimin ya? Isırmış koymuş buraya. Her neyse, şu şekilde büyük meyve suyu almıştık zaten Leyslerim. Bunu içeceğim. Birazcık bunu içesim geldi. Çünkü susadım da, keşke su da alsaydık Allah'ım. Neyse, alırız şuradan bir yerden. O niye bana bakıyor ya?
Ne? Tövbe yarabbim. Belki evim yok. <laughs> Allah Allah. Neyse gidelim Leyslerim biz. Fakir. Evet Leyslerim, şimdi buraya geldim. Burası o kadar güzel bir yer ki. Yani güzel bir yer derken tamir yeri evet ama yani ilerisi çok hayvanlar var. Çok güzel huzur veriyor. Ve ben burayı çok seviyorum Leyslerim bu yüzden. Ve ışıklar sönünce ne kadar da tuhaf oluyormuş ya. Neyse. Çilek var. Ama bizim değil. Ben kullanamayız. Bir yere oturmayı düşünüyordum ama burada oturak olmadığını unutmuşum. Aa, bir dakika. Oha. <laughs> Neyse. Bu şekilde. Hiçbir şey yok işte Leyslerim. O yüzden sadece dolaşmak için geldim sayılabilir. Merhaba. Ama lan. Ay korkmayın korkmayın. Hatırlıyorsanız geçen bir gün oldu. Hatta 2 gün oldu. Bugün gece olduğu için. Evet. Yani Lucy, sanırım kızınızın adı Lucy'ydi, evet. Lucy havuza yazdırmışsınız. Yazdırmadık bu arada, vazgeçtik. Evet. Neden bakım yapmıyorsunuz? Benim paraya ihtiyacım var. Müşterim yok. Ya bana ne, git. Akrabalarını çağır, Allah Allah, ben ne yapayım sen bakın. Acaba beni nereden buldun? Ya ben zaten evim burada. Oh, sıkıntı. Ya gelecek misin gelmeyecek misin? İstemiyorum ya, Allah Allah, ben yüzüme bakım yapmam. E niye gözüne eyeliner çektin o zaman? Bakımla aynı şey mi o gerizekalı? Uğraşamam seninle, gider misin? Lucy bu arada kayıt yaptırdığınız zaman Lucy'yi de hiç getirmiyorsunuz. Yani getirmelisiniz artık. Biz kayıttan vazgeçtik. Siz silmediyseniz sizin sorununuz o. <gasps> Ne kadar tatlısın.
Seveyim mi seni? Minnoş. Yerim seni ya. Ay tam yemeyeceğim. Ben onu seni seviyorum anlamında dedim. Gel. Aa. <laughs> Neyse sen otur bakalım. Evet. İşte o zaman leyslerim. Ben öylesine ortalıklarda dolaşıyorum. Yani direkt ortalıklarda dolaşıyorum ve zaman geçiriyorum. Çok tuhafıma gidiyor aslında. Boş yere ortalıklarda dolaşmak. Poşetimizi unuttuk. <laughs> O yüzden şimdi parka gideceğim. Piknik olan parka. Yani piknik alanına gideceğim. Işıkları da sönmüş bu arada, kimsecikler yok. Hayvanlar toplaşmış. Ay ne kadar tatlısınız. Aa, bir dakika. Tavşan iyi misin? Bir dakika, şu meyve suyu bitmişti. Bu sonra yerim. Bir dakika ya. İyi misin? Titriyorsun. Buz gibisin. İyi misin? Ya ne kadar tatlısın. Titremiş, üşüyor olmalısın. Yanımda hiçbir şey de yok. Ben seni sahiplenmek istiyorum. Bir dakika. Ben seni sahipleneceğim. Dodi'nin yanına arkadaş olabilirsin. Aslında tavşan sahiplenmeyi düşünüyordum zaten. Gel bakalım, seni ısındıracak bir yer bulalım. Burası bizim evimizin sitesi. Ağaçlık bir alanda demiştim ya evimizi. Gerçekten ağaçlık bir alanda ve burada çok fazla hayvanlar var. O ne ya? Kocaman. Tarantula. Çok korkunç. Hayır hayır hayır, gitme gitme. Gitme lütfen. Ay ne yapıyorsun? Gitme. Ağaçlık olduğu için esmez diyecektim tam. Dur. Evet, kaçtık. Ağaçlık olmasının yanları da çok fazla böcek olması. Heh. Gel. Evet, burada durabiliriz. Burası biraz sıcak. Yani esmiyor. Evet Leysler, ben burada durarken güneş aydınlandı. Yani bir gecemizi burada geçirmiş bulunmaktayız. Artık eve gitmeliyim çünkü tavşanımız çok üşüdü. Yeni tavşanımız çok üşüdüğü için de artık eve gitmeliyiz ve videoyu da sona erdirmeliyiz. Bence çok güzel bir video oldu. O zaman kanalıma like atmayı, abone olmayı ve tüm videolarımızdan ilk önce haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Like, like, like.